Selamünaleyküm arkadaşlarım, canlarım. Köy videoları sıra sıra arka arkaya gelecek böyle. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Ben şimdi ne yapıyorum? Ben şimdi akşam yemeği yapacağım. Bir hazırlık yapayım. Kenan'la babası işten gelecek. Yemeden olmuyor biliyorsunuz. Ateş yakacağım. Ağır ağır göstereceğim size neler yapayım, neler edeyim. Şöyle ben bir ateşimi de yakayım. Yer ateşi yakacağım. Şöyle. Evet, şöyle köyümüzü şöyle bir izleyin. Şöyle güzel güzel. Şöyle mısırlığımızı, bahçelerimizi. Ben de odun alayım. Evet canlarım, şöyle odunumu da getirdim. Evet canlarım, hemen geldim. Şöyle ateşimi de yakayım canlarım. Şu şekilde. Şöyle. Daha neler yaparsınız, neler edersiniz? İşler böyle geliyor gidiyor. Akşam hazırlığı yapmadan olmuyor, yemeden olmuyor biliyorsunuz. Evet canlarım. Şöyle.
Şöyle ateşlerimi de yakayım. Ateşim de yandı. Şöyle çöpleri möpleri yakalım. Evin adresinde çöp oldu mu pis olur. Evet canları. Çöp bunlar. Çöpler yansın canlar. Çöpler yansın. Çöpler yanmadan olmuyor. Şöyle. Yansın ara. Şu ellerimi de yıkayayım da. Soğan alayım. Bunlar da yansın canlar. Evin evinden tozu dumanı gitsin. Soğan aldım şöyle iki tane. Soğanlarımı soyacağım. Evet canlarım, şöyle soğanımı soyayım. Hazırlık yapayım şöyle. Burada böyle sarımsak ısladım ılık suya. Sarımsağı şeyler yansın. Ateşi de hızlı yaptım canlar. Bakıyorum ona. Zarar vermesin diye.
Vallahi insan bazı düşünüyor ya, evin önünde çöpleri nereye atacağım. Yakın ateşe bir vurun götüne. Arkasına kirbit. Çakmak neyse vallahi tertemiz. Etrafta pislik olmuyor en azından. Şunu da, şuna çöplerini de buraya atayım. Şöyle. Sarımsağım var burada. Yansın. Hüsniye. Hüsniye de fındıklarla uğraşıyor canlar. Daha neler yapıyoruz arkadaşlar. Bahçeye gidiyorum, bahçe işi, eve gelen ev işi. Kadınlara daha fazla iş düştüğüne inanıyorum. Görünürde hiçbir şey yok. Ama iş de çok. Evin işi hiç bitmiyor. Şöyle canlarım. Çöpler de yandı iyi. Evet canlar, şu şekilde. Evet canlar. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar size bunları kısa kısa göstereceğim. Ne iş yaptığımı, biberine soğanı niye doğradığımı göstereceğim size. Evet, şu şekilde. Bu da oldu. Şöyle benim burada sarımsaklarım var canlar. Ilık suya koydum. Bazılarının kabukları çıkmıyor ya. Ilık suya koydum, hemen bir anda çıkıyor. Ben bunu kıymaya yakışıyor sarımsak. Kıyma pişireceğim. Buna da hazırlık yapıyorum. Şöyle. Çok da güzel oldu. Hüsniye! Gelsene buraya. Buraya gel, buraya bacı. İnsan bir bakar sağ mı sol mu, ne iş yapıyor bu kadın? Şöyle. Evet canlarım. Hüsniye de hazırlık yapıyor. Makineye verecek fındığını. Onun kusu kurudu. Bizimki daha bitmedi de. Bitti mi biz de yapacağız inşallah. Şöyle.
Bunu böyle koydun, dumanlar bizim eve geliyor ya.
Mahsus yaktım Hüsniye gelsin diye.
Niye?
Niye diye. Avre biraz çırpı diyeceğim de. Neyse. Hoş gelmişsin. Ne işler yapayım?
Yaptım ne yapayım?
Oh, en iyisini yaptım ben. En iyisini yap.
Seninkiler gelir. Vakit doluyor.
Daha var, ona geç gelir.
Niye ikisi bir mi gitti?
Yo, akşam çok geç geldiler. Kelöze gelsin. Ne yaparım şimdi onlar da geliyor diye. Yemekleri pişti. Ha bir hazırlık yapıyor. Yeter gülüm yeter.
Ay. Ay başım. Bu baş ağrısı gitmedi bende.
Git bak bakalım otlu poğaçalar şeyler nasıl olmuş.
İyi olmamış mı? Aa.
Bir merhaba da kız, nereye geçiyorsun öyle transit?
Kim açık mı?
He, selam versene.
Buna bak kalın kalın et sote mı yapacağım?
He he.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Hoş geldiniz.
Ben bugün yoruldum. 2 günden beri başım ağrıyor. Neden acaba?
Kız fındıkların ne bitti?
İlaçtan olabilir mi ki diye düşünüyorum.
Stres de yok daha. Daha ne?
Olur mu? Bir tarla daha kaldı.
Ne olmuş tarlaya? Sen de ne yapalım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Yarın bizi Gül yengeme giderse, o da o kiraz yalanı bitirmediyse, sen de biz kız elmeye gidelim mi? Ayrı. Sen de ilaçları beraber atarız sonra. Ne dersin?
Kaydı gitti.
Kesin gidenler bizden değil.
Kaydı gitti maşallah.
Ben bunu etin içine koyacağım da. Bunu ben ılık suya koyayım böyle Hüsniye.
Biliyorum.
İş yerinde değil, hemen yapıyorduk öyle.
Açılıyor. Haberim var, ben de yapıyorum öyle.
He.
Ha.
Haberim vardı. Git bak bakayım içeride ne var ne yok. Acıkmadın mı bugün?
Acıktım da.
Bak camın önüne, fırının içine atsana.
Ha. Au, karılığımı göstermesin yine. Besle kargaları oysun gözünü.
Öyle oluyor, ne yapalım?
Vay vay vay. Vay, ano yandım.
Burada bez var, bez.
Aa, bu börek benim mi?
Evet.
İyi pişmemiş mi bu?
Pişmiş.
Bir kurabiye, iki kurabiye. Ana, kurabiyelerin altı gitmiş.
Yok yok, bir şey olmaz.
Otlu kurabiye değil mi bunlar?
He he.
Tamam.
Kıyır kıyır olmuş ha.
Dur, kurabiye, iki kurabiye. Üç kurabiye, dört kurabiye.
Şöyle. Mukaddese de vereyim o şeyden. De yesin.
Ne?
Mukaddese de götüreyim diye.
Mukaddes evde mi?
Evde evde.
Halam diye sana güzel yapın diye her şeyi diye. Dedim sen de yapayım dedi. Yok diye aceminin ustayla olmuyor diye.
Yaklaşma.
Şimdi sarımsağı da yaptı.
Üçer tane aldım.
Kaç tane alıyorsun ha? Yiyeceğin kadar al işte.
Fazlaya gerek yok. Fazlaya gerek yok yani üçer tane aldım. Şöyle.
Güzel. Nasıl olmuş keçi?
Çok güzel.
Vallahi. Afiyet olsun.
Acıkmış mıyım ben? Bir çay yapayım bari.
Kız şurada bir semaveri yaptı, çay içelim.
Akşam içersiniz kocanla.
Benim kocam akşam benim yanına oturmaz ki. Onun karnı dok geliyor yukarıdan. Onun yengesi var, has yengesi. Acıkmaz, yemek yemez ama biz...
Et bulabildin mi bari?
E?
Et.
Ha ha, kıyma var.
Kıymalı mı yapacağım bunu?
Kavuracağım onu, yağda yiyeceksin öldürürüm ben bunu.
Kıymalı mı yapacaksın, etli mi?
Etten kıyma, ben etten. Hoppa. Şimdi. <laughs> Kız dolapta kola var, git bir bardak koy da gel. Bardak al oradan çekmecede. Kolayı getir buraya. Kuru kuruya ne içiyor? Şimdi.
Buzdolabı nerede?
Dolapta dolapta. Kola kola dolabın kapağına bak.
Valla buzdolabını bulamadım.
Buzdolabı ara yerde orada bak. Allah Allah, gözünün de koca dolabı mı göremiyorsun? Sen de alemsin ha.
Eskiden buradaydı, yok.
Eskiden oradaydı da yer değişikliği yaptım ben.
Evet canlar. Şöyle.
Ay.
Otur bacım buraya. Otur. Hı. Ben şu soğanları bir yıkayayım. Bahçede. Yaptığın zaman kafan ağrısı geçmiyor Hüsniye?
Geçmedi.
Niye?
İlacımı içmem lazım.
Hangi ilacı?
Migren hapı.
Sende migren mi var bacı?
Hı.
Olur. Yaşlandım, her şey çıkar. Dursun burada. Evet canlarım. Şöyle karabiber, pul biber, toz biber, tavuk harcı, tuz, bir tatlı kaşığı.
Arkadan niye gösteriyorsun?
Şöyle sarımsağımız var.
Evet. Ne yapıyorsun onları hanımefendi?
Bunları ben böylece kıymaya koyacağım. Şu şöyle soğanım, kıymam orada güzel gene bol yağda sendireyim. Ondan sonra baharatını buluşturacağım. Soğanı kıymasını buluşturacağım.
Ablacığım, ellerine sağlık.
Efendim.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sen bu
Peynir mi gerçek?
köyün işini bırak da şu ustalığı devam et ya.
Vallahi.
Eskiden ustaydın, hepten usta olmuşsun. Ben görmeyeli.
Nasıl olmuş ki?
Çok güzel olmuş.
Vallahi.
Vallahi.
Kıyır kıyır olmuş.
Onun tadına da bakacağım şimdi.
Otlu poğaça yemedin mi?
Yemedim şu an. Aa, bunlar çok tatlıydı ondan.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yiyeyim dedim.
Otlu poğaça 10 numara olmuş. Artık asmaları biliyor musun?
Karadeniz kızı Raziye'nin börekleri, çörekleri, poğaçaları, otlu poğaçası.
Evet arkadaşlar, bazıları beni önemsemiyor ya, ben onları hiç önemsemiyorum. Kiş, kiş, kiş.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Çıkın çıkın gelin Raziye'nin yanına. Çıkın çıkın gelin.
Bazı boş konuşanlar da kapalı olsun.
Oha!
Deprem oldu. Allah aşkına sıcak nasıl yakmış çiçeği?
Evet ya. Benimkini yak.
Rabbi. Allah'ım sen hem var edersin hem yok edersin. Rabbim senden başka kimsemiz yok. Allah'ım. Şu çiçek bildiğin bir kaynar su koymuş gibi haşlanmış. Güneş.
Bu ne güzellik. Bu ne tatlılık.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ofur ofur. Ağzı dağılıyor. Ellerine sağlık ablam.
Vallahi afiyet olsun.
Ay tadına doyum olmaz bunun. Çok güzel. Bugün işte gelirken baktım hamuru yoğuruyor. Onu yap derken bunu yap derken bayağı bir şeyler yapmış kadıncağız. Ellerine sağlık. Ellerin dert görmesin ablam. Çok güzel olmuş.
Canlarım, ayrı ayrı hep videolar gelecek. Sibel bize karşı karşı yememize kızıyor ama kızma be Sibel.
Ay pardon. Özür dilerim Sibo.
Herkesten özür dileriz yiyoruz ama gerçekten benim açmama diyecek yok ya. Gerçekten.
Çok güzel.
Hele dereotu poğaça, kurabiye.
Dur şunu da koyayım geri. <laughs> Üç kişi aldım bizi bak.
Olsun değil mi?
Öteki gidenleri sayma.
Olsun. Afiyet şeker olsun. Bal şeker olsun.
Evet.
Yapabildim mi? Ortama getirdim mi? Önemli olan bu. Bak malzeme olsun. Yapmayacağım hiçbir şey yok. Bir gün de tulumba tatlısı yapacağım.
Bu otların kokusu var ya. Oh ne güzel ya. Otlu kurabiye.
Tekirdağ'da çalıştığım yerden Şevket Usta'ya da selam olsun bizi görüyorsan.
Şey yapardı, bilmiyordum ya, kurabiye yapardı. Kurabiye hamurundan bu kadarını isterdi. Vermezdi. Olmaz dedi. Sahibine haber olmadan vermem dedi, vermezdi. Ben isterim dedim. İsterim yani patrondan bir şey böyle el kadar ekmek götürsem, alsam da isteme, yani ona sormadan almazdım. Bana derdi ki Lazo, senin bu huyunu seviyorum bak. İstemeden bir şey almıyorum. İsterim almaz, isterim vermezsin, çalarım görmezsin ama bana dedi ki sen doğrusun ya dedi. İstemeden bir şey götürmüyor ya dedi. O huyunu çok beğeniyorum derdi. Ben evimin içine haram sokmuş insan değilim. Allah da nasip etmesin. Vallahi. Hırsızın kapısı bir kere açılır. Doğru gidene her zaman açılır. Ben 5 yıl o kapıya girdim çıktım. Allah razı olsunlar. Ustalarımızla da çok güzel anlaşırdık. Vallahi işten hiç kaçmazdı. Açma yapardık. Zorlu'ya gönderlerdi. Zorlu'ya.
Zorlu.
Habrıkı'ya.
Alışveriş merkezi.
Yok, Habrıkı'ya. Murat Bey giderdi.
Alışveriş merkezi.
4 kasa, 5 kasa poğaçalar benim elimden geçerdi. Hep katlardım bunları. Şey vardı. Poğaça kasası. Artık bunun bir öyle katlama uzmanı olmuş gibiyim diyeyim yani. Yapardım yani.
Evet.
Ustaya dedim sana yardım edin. Bazı kızardı, dellenirdi, anlardım onu ben.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Karnım doydu.
Afiyet olsun.
Benim kapı açık.
Hadi gidebilirsin. Yürü.
Karnım doydu ya gideyim ben.
Hadi güle güle.
Karnım doydu ya gideyim. Görüşürüz sonra.
Tamam. Benim işim var.
Hadi şeyin yanmasın hadi. Biberin.
Ben bakarım. Afiyet şeker olsun. Ne yapalım? Sizlere Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere canlarım.